Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bayağıdır bir aranızda yoktum. Bayağıdır video atmıyordum. Çünkü işten güçten vakit bulamıyorsun. Bir ikincisi de zaten yani sistem çok da fazla kazandırmıyor. Neden video paylaşmaya devam edeceğim? Çünkü Twitter'dan arada sırada yazıyordum. Baktım gene bu düşüşler vesaireden sonra insanların ciddi bir FOMO baskısı, bu FOMO'ya duygusuna kapılma vesaire arttığı için ben de arada bir de çok fazla yorum geldiği için sonradan bakıyorum. Aslında yani başladığım zamandan bu yana hani 1000 lirayı geçmeyen bir meblağ kazandım. Öyle söyleyeyim. Onu da zaten yani bir daha kullanma fırsatım olmadı, öyle söyleyeyim. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir kazanım elde etmeniz gerekiyor. Yani bir like olsun, bir işte yorum olsun, bir abone olsun vesaire. Tabii daha önceden paylaştığımız işte 10x giden hisseler var, 12x gidenler var, 2x gidenler var, 3x gidenler var. Ya da temel analizini doğru yaptığımız, yapmaya çalıştığımız hisseler var. Yani tabii ki buradakiler yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır ama sonuçta ne diyorduk? Daha önceki videolarıma da baktığınızda istişare yapıyoruz. Burada istişare yapıyoruz. Ben bildiklerimi anlatıyorum. Beni eğer yanıldığımı düşünen arkadaşlar ya da işte yanlış kullanıyorsun bir indikatörü ya da işte burada yanlış bir çizim var vesaire gibi durumlarda beni bilgilendiriyorlar. Şimdi belki de çarpı 2 yaptınız ya da buraları çok hızlı geçtiniz. Bir şey diyemem. Ama bu düşüşlerin arkalarında hep bir baskı var arkadaşlar. Yani bu düşüşlerin bir sebepleri var. Sonrasında bu düşüşlerin olmasının gerektiği durumlar var. Yani bu düşüşleri aslında beklenen düşüşler ve belli haberlerle, belli bilgilerle kuvvetlendiriliyor. Şimdi bununla alakalı çok yani sevdiğim, onda kitaplarının tümünü aldığım bir şey var. Yani bunu reklam amaçlı yapmıyorum. Kendisini tanımıyorum da. Ama ben teknik analiz, temel analiz vesaire kitaplar araştırırken şöyle Ali Perşembe'nin 4 serilik bir teknik analiz mi dedin? Hadi canım sen de diye bir kitabı var. Birinci serisinde çok güzel bir sandal kayık hikayesi var. Hatta Venedik'i Pendik'e çevirmiş falan. Bununla alakalı bir borsa spekülatörünün anılarıyla, yani anıları isimli kitapta da bulabilirsiniz birçok bu durumu. Yani bu düşüşlerin sebepleri var ama daha çok yukarıdan aşağı şelale gibi inişlerde böyle şey problemleri oluyor. Yani fiyatı, yani piyasayı fiyat düşürüyor, fiyatlama düşürüyor. Ama öncesinde de tabii bir sebebi var yani. Şimdi genel olarak şöyle bu düşüşler, şok düşüşler neden oluyor? Onu böyle bir sıralamış arkadaşlar. Ben de onu herkesle tekrar paylaşmak için yazdım. Şok düşüşler neden oluyor? Kendi Bins Club Instagram hesabımda da paylaştım şimdi biraz önce. Kredili işlem yapanların yüksek olması, kârda olanların satış tarafına geçmesi, durumu anlamak için nakite geçenler, teknik analizcilerin satışları. Zaten burada aslında bütün film burada kopuyor. Teknik analize dayalı değil ama teknik analizden kaynaklanan bir satışın Kümülatif olarak gelmesinden kaynaklanıyor. Satıştan yararlanmak isteyenlerin açığa satış yapması, çarpanları şişmiş hisselerde satışların artması, piyasa yapıcıların pasif kalması. Şimdi BIST 100'ün son 10 yıldaki en sert düşüşleri de işte 2013 Mayıs 14 Şubat arasında eksi %28. Bayağı fazla değer kaybı. 2015 işte Şubat 2016 Ocak eksi 24.27 yüzde, yani bayağı fazla. 2018 Şubat Ekim eksi 24.97. 2020 Şubat 2020 Mayıs eksi 33.09. Bunu zaten biliyorsunuz yani o Mart'ta falan patlaması. 2021 Mart 2021 Nisan eksi 19,11. Güncel olarak da eksi 17. Ya bunlar ciddi sert düşüşler arkadaşlar. Aralarda tabii %3'ler, %5'ler küçük düzeltmeler vardı. Şimdi peki ben zamanında çok önce belki yani videosunu koydum mu, Instagram'dan mı paylaştım? Instagram paylaşmadım da Twitter'dan paylaşmış olma ihtimalim yüksek. Bu arada hem Instagram'dan hem Twitter'dan beni takip edebilirsiniz. Oralardan sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Ama mutlaka yorum olarak yani bu videonun altına beğeniyorsanız, takip ediyorsanız beni, izliyorsanız, abonemseniz videoya bir like atın arkadaşlar. Ve teşekkür dahi olsa, nokta dahi olsa yorum yapın. Beni mutlu ediyor. Ya da bildiğiniz bir şey varsa bununla alakalı da paylaşımda bulunun ki istişarenin asıl amacı gerçekleşsin. Şimdi şuradan bir Fibo çekmiştim. Ne zamana tekabül ediyor bu? İşte 16 Aralık Perşembe. Sonra bir sert düşüş hatırlarsanız 2021'de 23 Aralık böyle bir Fibo çekmiştim. Sonra bu Fibo tabi bazı yerlerde oturdu, bazı yerlerde oturmadı ama sonuçta birçok yerde temas etti. Ben buna göre işlem açıp kapatmadım kendi hisselerimde. Uzun vade yatırımcısıyım ben. Yani sonuçta şurada tutturamamış ya da burada biraz daha aşağıda beklemiş vesaire. Biraz daha aşağıyı beklemiş olabilirdin. Ama uzun vade yatırımcısınız ve doğru stratejiyi kullanıyorsanız her türlü kâra geçiyorsunuz. Bu sistemde zarar etmeniz çok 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 düşük. Başkalarından, yani sizin aklınız başkalarından küçük değil arkadaşlar. İstişare yapmak okey ama yani istişarenin dışında sadece körü körüne bağlamak sıkıntı. Şimdi bu bir indikatör kullanıyor işte TDI alt diye. Burada mesela şöyle bir şey var. Yeşil kırmızıyı kestiğinde ve şöyle Bollinger Bandı gibi düşünün arkadaşlar. O Bollinger Bandı'nın altına indiğinde sert düşüşlü hareketlerde işte tepki vermeye başlıyor. Ve yeşil kırmızıyı kesiyor. Burada işte birçok noktada takip ederseniz düşüşlerde kesmiş arkadaşlar. Yani sert düşüşlerde.
En son durumda da indikatör aslında burada şeyi veriyor. Yani tekrar tepki olacağını. Peki bu tepkide arkadaşlar biz hangi alanlara bakmalıyız? Yani şu anda mesela benim çekmiş olduğum zamanındaki Fibo, ben buna yeni bir Fibo düzeltme çekmedim yani. Düzenlemedim tekrardan. 4609 zaten 4600 bandında da biliyorsunuz arkadaşlar kesti. Yani buradan yukarıya doğru artık bir hamle geldi. Peki daha sonraki yani bu kesişimlerdeki kuvvetli mesela şuradaki gibi bir hareket gelir mi? Evet, biraz daha yataya sarkar ve üst bantta, bunun üst bantta olması çok önemli arkadaşlar. Üst bantta da şöyle bir durum söz konusu. Üst bantta yükseliş hareketlerinin devam ettiği, alt bantta gene bir, bunu şeyde de kullanabilirsiniz bu arada. Adını siz söyleyin, bu kripto piyasasında. Ben çok uzaklaştığım için o taraftan. Kripto piyasasında da kullanabilirsiniz. Alt band sıkıntılı bir bölge ama üst bantta bu hareketler gerçekleştiği zaman yükseliş hareketlerine aslında devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz de alt banda bayağıdır geçmemiş. Alt bantta takıldığı dönemde uzun bir süre yatayda kalıp sonra yükseldiği döneme geliyor. Üst banda kendini atmış. Hala üst bantta devam ediyor. Stokastik RSI'da da aynı şekilde siyah kırmızıyı kesmiş arkadaşlar yukarıya doğru. Aslında toparlayacağını yönelik bilgiler var. Zaten endeks 4000 ile 6000 arasında seyrediyordu. Ben shortslar atıyordum size arkadaşlar. İşte 4000'e kadar da çekilebilir, 4400'e kadar da çekilebilir ama ben o kadar çekilmesini beklemiyorum. Çünkü Bollinger Bandlarında bayağı bir altına sarkma gerçekleşti ve 155 günlük EMA'dan sekti aşağı doğru, 100 günlük EMA'ya kadar da geri çekilme durumu söz konusu olabilirdi. 4400'e kadar gelmedi de 4600 seviyesinde. Şimdi ben bu Fibo'da aldığı, destek aldığı yeri dikkate alıp şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Benim stratejim şu şekilde olacak. Ben onu size söyleyeyim arkadaşlar. Neredeydi o? Dikdörtgen, dikdörtgen, dikdörtgen. Dikdörtgeni bulamadım ya. Kafa gitti. Her neyse şöyle şu cetvelle göstereyim ya. Şimdi basiretim bağlandı, göremiyorum. Şunu da kapatayım. Şimdi şu bölgede şöyle bir Şu bölgede bir hareketlilik söz konusu olacak. Bir akümülasyon uzun bir dönem ben bekliyorum arkadaşlar. Bu benim şahsi beklentim. Bu bölgede uzun dönem bir akümülasyon bekliyorum. Üstüne atarsa yani 5090, 5080 seviyesinin üzerindeki kapanışlar ve oralardan büyük hisselerde BIST 30 tarafında falan ciddi bir hacimli hareketler gelirse ve üst bantta da işte bu indikatörümüzde de işte kırmızıyı çizdikten sonra sonrasında sarıyı da alttan keserse, kırmızıyı kestikten sonra belli bir dönemden sonra üst bantta gene bu davranışını sergilerse arkadaşlar aslında yukarı yönlü harekete devam eder. Yani tarih tekerrürden ibaret midir? Bazen, bazen değil, bazen de formasyonu bozar ki yani tekerrürden ibaret gibi durmasın diye, ama bana kalırsa şahsi fikrim tekerrürden ibarettir. Tabi bu sonsuza kadar gitmez. Tarih tekerrürden yükselişte yani ibaret olduğu gibi düşüşte de aynı şekilde. Dikkatli olmakta fayda var. Yani burada sınırımız bizim nedir arkadaşlar? Öncelikle şunu tekrar açayım. Öncelikle bir kere bir 5091, sonrasında da 5704, yani kendi ATH'ı olacak şekilde. Peki sadece buradan mı takip edeceğiz? Nasıl takip edeceğiz? Bunun rally çizgisi var mıdır? 4000-6000 seviyesi diyoruz ama nasıl, neye göre diyoruz? Şimdi aylık bantta dolara, BIST 100'e dolar bazında da baktığınız zaman arkadaşlar zaten <clears throat> şuralarda, yani şu seviyelerde endeksin, şöyle göstereyim. Yani şu seviyede zaten endeksin bir çizgisi vardı. Yani biraz üstü biraz aşağısı. Ama burada genel çoğunluğu aldığınız zaman averaj gibi düşünürseniz aslında 306, 305, 310 bu dolarlar seviyesinde endeks zaten bir burada çanak yapmış. Şimdi bunun üstüne atıp daha önceki seviyelerde yükseldiği dolar bazına gelmesi bekler miyim? Beklerim aslında. O da ilk etapta şöyle bir averaj olur arkadaşlar. 390 dolar, yani buraya doğru çıkabilir. Buralar gene tehlikeli bölgelerdir. Ama olur da yükseliş gerçekleşir ve ciddi anlamda endeks kendisini tekrar toplar ve ralliye devam ederse burada 475 dolardan sonrası arkadaşlar, bakın bugün söylüyorum, özellikle söylüyorum, 475 dolara endeksin ben yükseleceğine inanıyorum. 475 dolara gelir mi gelmez mi bilmiyorum. İki tane hedef söylüyorum. 390 dolar ve 475 dolar. Bu seviyelere geldiğinde artık eğer beni takip ediyorsanız ya da herhangi bir şekilde irtibat halindeysek artık bu seviyelerde sıkıntılı bölgeler başlar. Çünkü mesela şurada şöyle bir gap var aylıkta.
Ve baktığınız zaman yani bu seviye tarihi zirveleri yani. 475'te böyle 500 dolara gelecek, 600 dolara gelecek falan. İşte korkmaya başladığınız dönem insanların çok konuşmaya dedik. Geç abi %30 hissede kal, %70 nakite geç. Ama bence %30 da hissede kalma. Çünkü bu manipülatif hareketlerde %30 hissede de korkup 390 dolara geri geldiğinde alabilirsin. Aa, kurtardım kurtarıyorum derken tekrardan aşağı gelir. Ve tarih eğer yükselişte tekerrür olduğu gibi düşüşte de tekerrüre denk gelirse tekrardan gelebileceği seviyeler 213 dolarlar olabilir ki dolarda da bir düşme vesaire söz konusu olursa. Eğer dolar yükselirse de tabii ki zaten endeks hani dolar bazında baktığımızda bu seviyeleri yakalamak isteyecektir. Çünkü bayağı bir ucuz kaldığında görüyoruz. Yani şu seviyelerde zaten çok ucuzdu. Akümüle oldu. Ciddi bir akümülasyon oldu. En son bundan daha ufak bir akümülasyon döneminde yani çok çok daha yukarılara gittiğini görüyoruz. Bence burada da yukarıya gitmesi öngörülebilir ama yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Son olarak da arkadaşlar geniş bir bist100 analizi yapalım dedik. Son olarak da aslında Euro bazlı baktık ve Euro bazlı da şöyle bir şey var arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ya bunu şimdi neden söylüyorsun? Hayır, bakmanız gereken yerleri söylüyorum arkadaşlar. Ya şimdi burada da averajını aldığınız zaman şöyle bir şey geliyor zaten, tamam mı? Yani hisselerin böyle dumura uğradığı ya da tekrar oradan destek alıp yani direnci kırıp destek yaptığı yerler aslında bu seviyeler. Bakın daha önce test edememiş bile, bir daha test edememiş, aşağı çakılmış. Umarım şöyle bir durum söz konusu olmaz. Ben olacağını düşünmüyorum ama dolar formasyonundaki gibi tekrardan yukarıya doğru çıkabileceğine inanıyorum. Peki yukarı çıkarsa arkadaşlar nereye dikkat etmemiz lazım? 341 euro civarına, hatta 340 euroya geldiğinde falan bu seviyelerde dikkat etmemiz lazım. Şimdi siz yukarıda yakalandıysanız ne yapacaksınız arkadaşlar? Tabii ki eklemeler vesaireler olacaktır. Destek seviyesini de şöyle çizeyim de. Burası da 198-199 euro falan. Burası da destek seviyesi. Buraya kadar geri çekilebilir. Buradan sonra yani burada bir çanak, şöyle bir kulp, fincan kulp muhabbetiyle tekrar 341'e kadar gelebilir. Hızlı yükselişler olabilir. Zaten burada da şöyle bir şey var. Stokastik RSI'ye baktığınız zaman arkadaşlar yukarıdaymış. Zaten şurada sinyalini vermiş üst tarafı yani geçmiş. Şimdi ben bunu daha önce bunu paylaşmadım Euro bazlı. Euro bazlı da çok fazla insan paylaşmıyor arkadaşlar. Ama burada böyle bir durum zaten kendisini ön göstermiş. Yani ben şöyle söyleyeyim. Stokastik RSI Endekse bakacaksınız. Her hisse endekse bağlıdır arkadaşlar. Endekse bağlı olmayan hisse vesaire değil. Endeks yani patır patır düşerken, şelale korku psikolojisi varken manipülatif hisseler, spekülatif hisseler hariç yani alayı düşer ve endeks %3, %5 düşerken hisseler %10, %15 düşer. Burada da nasıl kurtarabilirsiniz? Evet, 4. çeyrek bilanço dönemi, yani yıllık bilançoların açıklanacağı bir dönem gelecek. O dönemde karına güvendiğiniz firmaların hisseleriyle alakalı strateji oluşturabilirsiniz. O taraflara doğru yatırım yapabilirsiniz. Yani bu söyleşiyi genel olarak yapmak istedim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İrtibatta kalalım. Hem Twitter tarafından hem Instagram tarafından. Instagram tarafı daha şu an çok bir takipçim olmadığı için o taraftan beni ekler eğer sorularınız olursa ya da işte postların altına yorum yaparsanız ya da YouTube'da mutlaka ama mutlaka bu videonun altına yorum yaparsanız çok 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 makbule geçer. Öngörülerinizi yazarsınız, çok sevinirim. Bu bir istişare platformu benim için. Zaten para kazandığım bir platform değil. Hafta sonundan hafta sonuna çekmeye çalıştım. Önerdiğiniz, üstüne basmak istediğiniz endeks hisseleri vesaire bist 100, BIST 30 ya da işte daha farklı pazarlardaki hisselere bakmak isterseniz arkadaşlar yorumlayabildiğim kadar yorumlamaya çalışırım. Eski hisselerde hemen hemen stratejilerim aynı. Endeks tekrar toparladığında vermiş olduğum yani gelebilecek hedeflere ya da yükselecek dediğim yerlere gelebilirler. Daha çok siz söyledikçe ben short satmaya çalışacağım. Çünkü shorts da yorumlamak 60 saniyede daha kolay, daha fazla endeks, daha fazla hisse, daha fazla süre benim için. Tekrar bilgisayarı aç, kurulum yap, bunun montajını yap vesaire değil. Hızlıca yorum yapabileceğim ortam. O yüzden hafta sonu paylaştığım böyle videoların altına paylaşmamı istediğiniz, bakmamı istediğiniz hisseleri söylerseniz ben de hızlıca onlara bakar, yorumlarım. Naçizane kendi yorumumu belirtirim. İstişaresini de onun altında yaparız arkadaşlar. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın. Görüşürüz.